Yeter Şakir, karıştırıp durma artık şunu.
Çıkan sonuca inanamıyorum Renknaz. İmkansız, imkansız.
Keşke senin olmasın kafanda. Keşke senin dediğin gibi her şey Canan'ın iftirası olsaymış. Bu kadar basit olsaymış keşke. Keşke.
Çabanı gördüm Canan. Elif'le konuşmak isteyişine tanık oldum.
Ama peşimde ne aradığını hala söylemedin.
Senin aynı sebepten. Elif...
Ben kimseyle... Sadece benim yüzümden...
Canan.
Çünkü onlar senin akrabaların. Hayatının birer parçası hepsi. Sen istesen de istemesen de. Sevsen de sevmesen de.
Yetmezmiş gibi gittin bir de Abdullah'a ilan ettin bildiğin her şeyi. Elif'in Canan'ın kızı olduğunu bile. Durduk yere koz verdin ona da.
Ne yapsaydım Renknaz? Ne yapsaydım?
Bilmiyorum Şakir, bilmiyorum. Şu an bildiğim tek şey, götürdüğümüz numunelerden birinin sahibi bu iğrenç işi yapan kişi. Aynı zamanda da Elif'in babası.
Başka bir yerde daha test yaptıralım. Tek seferde nasıl emin olabiliriz? İlla ki vardır bir yanılma payı.
Aç gözlerini artık Şakir, aç. Kabullen artık. Her şey gün gibi aşikar. Canan'a tecavüz eden kişi o evden biri.
Yani Abdullah, Şemsi ya da Lamiha.
Bizim kızımız da onlara, o aileye gelin gidecek. Tecavüzcülerin evine.
Merhaba baba.
Evet, dinliyorum.
Şirketten geliyorum.
Güzel. Dosyaların hepsini inceledin mi?
Evet.
Güzel. Bir eksik gedik var mı?
Yo, göremedim. Ama yarın tekrar bakacağım.
Güzel. Bak, isteyince ne güzel çalışıyor musun değil mi?
Hı. Baba ben biraz dışarı çıkacağım.
Nereye?
Perihan'la buluşacaktık. Evin işlerini tamamlamak için.
İyi git. Bekletme nişanlını. Bir an evvel tamamlayın ne noksanınız varsa. Düğün hazırlıklarını da tamamlayın artık. Hatta olabiliyorsa erkene alın. Bir an evvel bitsin o iş. Anlıyorsun değil mi?
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Güzel.
Kahveniz efendim.
Ah, teşekkür. Ha Nurten, bu arada iki gündür fil dişi tarağımı bulamıyorum. Nereye kaldırdın?
Bilmiyorum efendim, her zamanki yerindeydi.
Her zamanki yerinde yok. Üstelik diş fırçam da kayıp.
Allah Allah. Benim de fırçam kayıp.
Haritanıza göre yıldızınız çok parlak Bediye Hanım. Ama enerjinizi düşüren bir etki hissediyorum. Güneşinizin önünü kapatan kapkara bir bulut.
Yapma Zeliş, kötü bir şey söyleme ne olur.
Gördüklerimi iyi kötü diye ayırmak doğru değil. Evrende hepsi bir denge içindedir. Her şey karşıtıyla bir bütün. Negatif olmasa pozitif var olamaz. Ancak toplumsal şartlanmalar bunları kötü ve iyi diye okumamıza sebep olur.
Ne gördüğünü söyle lütfen.
Geçmiş kartınızda bir asa onlusu var Bediye Hanım. Bunun anlamı geçmişte sırtlandığınız ağır bir yük. Altında ezildiğiniz, içinizi hala kemiren çetin bir sorumluluk. İlginçtir ki geleceğinizde de buna benzer bir kart bulunuyor. Geçmişiniz bugünlerde karşınıza dikilecek. Hazırlıklı olun. Kötü karma. Bu sorumluluk yüzünden oldukça kötü karma biriktirmişsiniz.
Hani iyi ve kötü yoktu?
Üzgünüm, ismi bu. Ama bunu temizlemek sizin elinizde.
Peki ne yapmalıyım Zeliş?
Onu siz bulacaksınız. Yaşadıklarınızı gözden geçirerek. Evrene salınmış en küçük kötü tohum mutlaka sahibine döner. Katlanarak. Bunu unutmayın.
Bu sırrı bizden başka bilen yok. En azından şimdilik.
Artık bile bile hata yapamayız Şakir. Kızımın o aileye gelin gitmesine izin vermeyeceğim.
Ne yapacağız peki?
Bu düğün olmayacak.
Nasıl olacak o? Perihan Şemsiye Körkütük aşık.
Biliyorum ama bir yolunu bulacağım.
Ayrıca iş ortaklığımız var. Ne yapacağız? Ortaklığı bozuyoruz, siz tecavüzcüsünüz mü diyeceğiz onlara?
Orasını sen bana bırak. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bunu da at. Bunu da. Bunu da. Eskidiyse, işim bittiyse neden dursun ki? Tıpkı insanları da yaptığın gibi. Değil mi Reknaz Hanım? Ne kolaymış öyle fırlatıp atmak.
Ne oluyor Ali? Renkli Hanım'la konuşuyorsun sandım.
Burayı şereflendirir mi onlar?
Anlat bakalım, anlat. Ne bu hal? Kavga çıkmış gibi evin içi.
Benim kavgam kendimle.
Derdini söylemeyen derman bulamazmış. Artık neyin nesiyse sinirden taşmış köpürmüşsün. Hiç iyi değil. Keskin sirke küpüne zarar.
Yok bir şey. Fırça yedim yine. Ben de hıncımı öyle eşyalardan alıyorum.
Bana pek o kadarcık bir mesele gibi gelmedi ya. Hadi dediğin gibi olsun.
Dediğim şu. Ali'yi hafife almasın kimse. Beni öyle kolayca eski eşya gibi fırlatıp atamayacaklar. Anladın mı Ferhunde?
Aa, iyi canım tamam. Bana ne bağırıyorsun ya? Aa, tövbe tövbe.
Ben kullanılıp atılacak bir mal değilim. Hepsi bunu görecek.
Vallahi iyiymiş bu taktik. Hem bizi çağır hem kendin ortadan kaybol. Güzel işmiş Selim Bey.
Kusura bakma Lami. Çok bekletmedim inşallah.
Problem değil. Çıktım şirketten geldim. Zaten bir iş yaptığım yok bu aralar. Sen öyle boşa çağırmazsın pek. Meraklandım da bir taraftan. Hayırdır?
Ne yapacağımı bilmiyorum Lami. Araya sıkışmış haldeyim. Elif biraz üzüyor beni.
Çok üzerine gitme bence. Hiçbir şey olmamış gibi davran. Bu yaştaki çocuklar böyle. O yüzden çocuk falan istemiyorum ben. Onca dert varken.
Ben belki de Elif'i çok şımarttım.
E biraz öyle. Kızım da kızım.
Çünkü diken üstündeydim hep. Bir gün gelir de evlatlık olduğunu öğrenirse diye. Çekip giderse fikri hep aklımdaydı.
Saçmalıyorsun Selim ya. Durduk yere takma bunu kafana. Nereden öğrenecek ki?
Yaşı büyüdükçe asileşiyor, merak ediyor. Annesini özledikçe bana takıyor kafayı. Bense ne koca olabildim, ne de baba olabiliyorum.
Söylediklerimi birebir yapsanız bunların hiçbiri olmayacak.
Affedersiniz. Ben Bohem Kafe'yi arıyorum, biliyor musunuz?
Ne yapacaksın?
Biliyorsan tarif et, bilmiyorsan da saçma sapan konuşma. Affedersiniz, Bohem Kafe'yi biliyor musunuz?
Karşı sokaktaki yer değil mi burası ya?
Orası. Cix abilerin, ablaların mekanı var ya.
Karşıda, sağdan ikinci bina.
Sağ ol.
Getirmelerini bekleyemedim. Kaptım getirdim pastaları. Önce sen tadacaksın. Bir tek senin zevkine güveniyorum biliyorsun. Bu daha çilekli, e, bu krokanlı. Gerçi hepsi çok güzel. Tatları enfes. Bak ben aslında şunu beğendim.
Hmm.
Çok zarif değil mi?
Güzelmiş gerçekten.
Pardon, şunu alır mısınız? Teşekkürler. Canan abla, çok teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığın için onca işin arasında.
Olur mu öyle şey Perihan? Sen benim kardeşimsin.
Şemsi de hazırlıklardan fena bunaldı. Gerçi sesi çıkmıyor ama şimdiden de sıkmak istemiyorum. Perdeciye zor razı ettim onu. Düğün pastasını seçme görevi de sana kaldı. Zaten ona kalsa hiç görmeden verir siparişi. Sahi Canan abla, senin düğün pastan neliydi? Paris'teki ikinci evliliğinde düğün yaptın herhalde.
Hayır, düğün yapmadım ben.
Ha, olsun. Daha yaşın genç. <laughs> Bir pasta da senin için seçeriz umarım.
Hadi gel, bir şeyler içelim.
Alo. Neredesin Perihan? Pastacı mı? Hala mı? Anladım. Geldim ben. Hani on beş dakika önce buluşacaktık ya. Tamam tamam. Sorun değil. Şuradaki kafede oturup bir kahve içerim sen gelene kadar. Tamam, acele etme. Canan'a çok selam.
Uzun yıllardır bu ailenin içindesin Lami. Abdullah Beyler, onlarla sıkı fıkı olan teyzemler, enişten. Herkesin huyunu suyunu sen daha iyi bilirsin.
Selim, ben onlardan kaçıyorum, sen onları sofraya getiriyorsun.
Ya bıkkınlığını biliyorum. Ama seninle de biraz da bunun için görüşmek istedim.
Öyle mi? Ne öğrenmek istiyorsun?
Canan'ın teyzemlerdeki son zamanlarında o eve girip çıkmaya başlamıştın. Hani Bedia ile ilk flört yıllarınız. O gece tam olarak ne oldu Lami? doksan iki yılbaşı gecesi.
Nedir bu ya? Seneler geçmiş üstünden. Ben nereden hatırlayayım?
İyi düşün Lami. Benim gelmediğim o gece olağanüstü bir şey çarptı mı gözüne?
Ne oluyor? Sorguya mı çekiliyoruz arkadaş?
Bilmek istiyorum. Benim için çok önemli. Bildiğin ne varsa bütün ayrıntılarıyla anlat Lami.
Allah Allah. Alelade bir davetti işte. Ne bilmek istiyorsun ben anlamıyorum ki.
Peki. Tamam.
Selim Bey!
Sibel Hanım. Hoş geldiniz.
Siz okula gelmeyince ben geleyim dedim.
Buyurun.
Gerçekten çok güzeldi. Elif? Ne arıyorsun burada?
Seni.
Beni mi?
Ne oldu? Gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Aşk olsun Mert.
Sevindim. Biraz da şaşırdım. Arkadaşlarla tanıştırayım seni.
Hiç gerek yok. Ben seni almaya geldim. Teklifin hala geçerliyse tabii.
Şaka mı bu?
Son derece ciddiyim. Geliyor musun?
Gelmez miyim?
Nereye gidiyorsun Mert?
Kaçırılıyorum. Sonra görüşürüz millet.
Ben izninizi rica edeyim. Sizin konuşacaklarınız vardır. Herhalde Elif hakkında.
Otursaydın Lami. Yabancı değil Sibel Hanım.
Yok. Benim kalkmam lazım. Bir sürü işim var. Görüşürüz Selim.
Görüşürüz. Buyurun. Aa, e, ne içersiniz?
Bir şey istemem. Ben biraz gerildiğim bir konuyu konuşmaya geldim aslında.
Buyurun. Dinliyorum.
Elif intiharı düşündüğünü söyledi.
İntihar mı?
Sonradan şaka yaptığını iddia etti. Doğrusu ben de çok ciddi bulmadım. Ama yine de boş bırakmaya gelmez. Size karşı öfkeli gibi. Ergen intiharlarının yüzde elli dördü ebeveyne öfke nedeniyle gerçekleşiyor. Elif'e onu sevdiğinizi daha fazla hissettirin.
Benim